Uyan ey gözlerim, gafletten uyan, uyan uykusu çok gözlerim uyan. Azrail'in kastı canadır inan. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. su çok gözlerim uyan seherde uyanırlar cümle kuşlar dilü dillerince tesbihe başlar tevhid eyler dağlar taşlar ağaçlar Uyan ey gözlerim gafletten uyan uyan uykusu çok gözlerim uyan bu dünya fani fanidir sakın aldanma marur olup tacı tahta dayanma Yediklim benim de güvenme Uyan ey gözlerim gafletten uyan Uyan uykusu çok gözlerim uyan benim murad kulun suçumu affet Suçum başlayıp Üdahım refet Resulün sanca dibinde haşret Uyan ey gözlerim gafletten uyan Uyan uykusu çok gözlerim uyan Uyan uykusu çok gözlerim uyan.